Geldi. Amerika'da ikisi grup bir, ikisi grup üç olmak üzere beş koşu kazanma başarısı gösteren Lion Heart, yarış hayatındaki başarısını Haya Hara, Hara hayatında da sürdürüyor. Bildiğiniz gibi çokça e, bilinen, tanınan bir isim padokta. Grup bir galipleri Bredester, Dangerous Minch, Tom's Tribute, Line of David, Grup iki galipleri Uncaptured, Azul Leon, Bourbon Courage, Cantaros, No More, Soul Warrior gibi isimler Lionheart'ın yurt dışındaki başarılı temsilcileri arasında. Yavrularından Cantaros'un çimde ve kumda Grup bir galip temsilcileri bulunuyor. Ülkemizdeki Grup iki galipleri Lion Wind, Forever, Deniz Canım, My Freedom ve Last Chance Lady'nin yanı sıra Grup üç galibi birçok safkan veren Lionheart'ın bir milyon lira kazanç baremini aşan on yavrusu bulunuyor. Lionheart'ın bugüne kadar koşan beş yüz seksen beş yavrusundan üç yüz yetmişi bin üç yüzü aşkın yarış kazandı. Yavrularının ülkemizdeki toplam kazancı yüz yirmi milyon lirayı aştı. Lionheart elli bin Türk Lirası aşım ücretiyle Karacabey Pansiyon Hara'da yetiştiricilerimizin hizmetinde olacak.
Lionheart zaten ülkemizde yıllardır e, hizmet ettiği.